Mallar nerede konuş. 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 Dün gece nereye bıraktınız malları?
Ne malı dostum, ne malı? Kafayı mı yedin?
Konuş oğlum.
Hey dostum, ne malı, kapat üstünü.
Konuş. Konuş oğlum. Mallar nereye bıraktınız dün gece? Konuş lan.
Ne malından söz bahsediyorsun dostum?
Oğlum konuş. Dün mallar nereye bıraktınız dün gece?
Canın cehenneme, tamam mı?
Takip ettik dostum.
Canın cehenneme, pis herif.
Sen. Konuş. Konuş seni. Mallar nerede lan? Konuş lan, mallar nerede?
Hey ahbap, tamam dostum, yeter bu kadar, tamam mı? Hey! Hey ahbap, yeter bu kadar. Lütfen, lütfen. Sen biraz dışarı çıkmayacaksın. Ben bunu konuşuyorum, tamam mı?
Kürt Vedo'yla dün neredeydiniz?
Ben bunu konuşuyorum, tamam mı ahbap? Sen lütfen dışarı çıkar mısın? Tamam hadi lütfen dostum.
Ama sen devam et işte. Sen devam et.
Ben bu hayatı konuşturacağım.
Devam et.
Merhaba Carter, nasılsın dostum? Ortağım adına özür dilerim. Heh, o benim ortağım. Ya geçenlerde işte bak San Francisco'ya gittik. Noel'i kutlamak için. Yani orada pisliğin tekine dayak attı. Bildiğin gibi durumlar. Sigara içer misin? Peki ben içebilir miyim? Teşekkür ederim.
Kürt Vedo'yla dün malları gemiyle yanaştırdılar limana.
Kürt bana bakayım.
Havacı sokak.
Hey Jack!
Lütfen biraz müdahale etmeden durabilir misin? Orada dikilmeni istiyorum, tamam mı? Lütfen.
Kahrolası pislik konuştu.
Tamam dostum, o benim adamım, tamam mı?
Konuştur kahrolası.
O benim adamım. Tamam, lütfen. Şimdi Carter, beni dinle dostum. Eğer seni onun eline bırakırsam sana ne yapacağımı biliyor musun? Hiçbir fikrin yok değil mi?
Dostum beni dinler misin?
Ben sana ne yapacağını söyleyeyim abi. Senin o lanet olası suratını annemin yaptığı o lezzetsiz kurabiyelere benzeyecek dostum. Ama eğer şimdi konuşursan şartlı tahliyeden seni bırakabiliriz. Sen de o lanet olası ikinizin de canı cehenneme. Aa! Aa! Pislik herif.
Konuş lan. Konuş. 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 Konuşacaksın lan. Konuş. Getir. Getir. Alet getir. Bas şunu suratına.
Aa!